Bazı çocuklar ergenlik dönemini oldukça zor geçirirler. Hayatı hem kendilerine zehir ederler hem de anne babalara zehir ederler. Anne baba adeta çaresiz kalır. Çaresizlikten ne yapacaklarını bilemezler. Ağlayan anne babaları sizler de bilirsiniz. İşte bu noktada sayacağım şu maddeler işinizi kolaylaştırabilir. 1. Onlarla inatlaşmayın. Siz inatlaşırsanız onlar da inatlaşır ve bu durumun kazananı olmaz. Bilakis çocuklar anne babaya karşı saygılarını kaybederler. 2. Onları küçük düşürmeyin. Bilakis yaptıkları hatalarına rağmen onları sevdiğinizi, onlara değer verdiğinizi hissettirin, gösterin. Zaman zaman onlara sarılın. 3. Arkadaşlarının yanında ve yalnızken eleştirmeyin, yargılamayın. 4. Bedenleriyle ilgili bir şey söylemeyin. Zaten takıntılıdırlar. Saçlarına takarlar, yüzlerindeki sivilcelere takarlar, kaşlarına takarlar. Bir de siz bir şey söylerseniz hepten bunalıma girebilirler. 5. Şu arkadaşla dolaşma, şununla gezme demek yerine hangi arkadaşlarla gezilmesi gerekir? Onun ölçülerini söyleyin. Hangi arkadaşlarla gezilmez, onun da ölçülerini söyleyin. Belki bu hususlarla çocuk bu dönemi rahat geçirebilir. Kolaylıklar diliyorum.